CUMHURİYETİMİZİN 100. yılında bizler, Cumhuriyet bütün kurumlarıyla sağlıklı çalışsın diye, bütün kazanımları, değerleri korunsun diye, ülkemizin içeriden ve dışarıdan gelecek tehditlere karşı bağışıklığı güçlü olsun diye, muasır medeniyetler hedefine ulaşmaya yaraşır bir vizyona sahip olsun diye, ortaya çıkacak sorunlara karşı güçlü refleksleri geliştirsin diye, kalbi Cumhuriyet sevgisiyle dolu nesiller var olsun diye buradayız. Biz Cumhuriyet hekimleri, beni Türk hekimlerine emanet edin diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürümeye devam edeceğiz. Sevgili atam, kurduğun Cumhuriyet de bize emanet. Cumhuriyetin yarınlarımızın kalbinde nesiller boyunca var olmaya ve yükselmeye devam edecek. CUMHURİYETİMİZİN 100. yılı kutlu olsun.